Merhaba Paşada nokta com takipçileri, Mustafakemalpaşa'nın Tepecik Mahallesi'ndeyiz. Tepecik Mahallesi'nde bulunan bezelye üreticileri mağdur. Çünkü günler öncesinde toplanması gereken ürünler toplanamadı ve tarlada kaldılar. Tarlaların durumunu da göstereceğim size. Ürünler tarlada yanmış konumda. Peki niye bu ürün tarlada kaldı? Niye bezelyeler toplanmadı? Bununla ilgili üretici abilerimizle birlikteyiz. Mesut abi, şu an tarlanın durumu içler acısı bir konumda. Bu ürün niye toplanmadı? Bu tarlalar niye yanık konumda abi?
Bursa Penguen Konserve Fabrikası'na taahhütlü olarak ektiğimiz bezelye tarlaları zamanında Penguen fabrikası tarafından alınmadı. Mahsulümüz şu anda tarlada sizin de gördüğünüz gibi kurumuş durumda. Artık bu mahsulü bizim zararımız kim karşılayacak?
Niye alınmadı peki?
İş yoğunluğundan dolayı yetiştiremediler. On, komple bizi mağdur ettiler.
Peki kaç üretici bu konumda Mesut abi?
Şu anda Tepecik'te dört üreticimiz mağdur durumda. Diğer üreticilerimizin malları alındı. Onlarınki de kuru bir şekilde alındı.
Peki bundan sonraki süreç ne olacak?
Bundan sonraki süreç biz kanuni yoldan hakkımızı arayacağız fabrikadan.
Tarlaların durumunu görüyorsunuz. Artık bu bezelyenin bu dakikadan sonra verim verme gibi bir şansı yok. Kurumuş olan yerlere görüyorsunuz. Komple bir tarla bu şekilde. Yine üreticilerimizin diğer tarlalarında da görüntü bundan pek farklı değil. Tepecik'te bezelye üreticilere bu konuda yardım istiyorlar ve yasal haklara başvuracaklarını belirtiyorlar.